Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Truckers M P'nin on birinci yıl dönümü konvoyuna ve on birinci yıl dönümünde yapılan etkinliklerin konusunu sizinle beraber paylaşacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Dilerseniz videomuza geçelim, keselim tıraşı, verelim gazı. Bu arada Batuhan kardeşime buraya çekmiş abi. Dorsesini bırakmış. Şöyle kodlu bir sevi var bu arada. Batuhan'cığım videoya bir selam çakarsın kardeşim. Bu ne abi, ne güzel durmuşsun böyle ya. Böyle şekil, böyle tırıma bakın, böyle direkt de yanına yanaştım arkadaşlar. Kendisinin hiç haberi yok bu arada. Video çektiğimde haberisi yok. Şöyle bir güzel çekmiş, böyle o dorsesini bırakmış abi. Güzel park yapmış yani. Tırı da kodlama abi. Ledler metler yapmış böyle, aşağıya Michel bebek takmış. Benim tırıma bakın, şekil bir tır gözüküyor falan demiş. Yani. Bu arada benim tırım da arkadaşlar Renault Magnum bu arada. Nostaljik tırları kullanmaya başladım artık yani. Sürekli yeni tır, yeni tır, yeni tır. Artık dedik nostaljiye ayak uydurma zamanı geldi diye. Şöyle bir do- dorsemiz var bu arada. Renault'un arkası açık dorse, zaten yolda giderken görürüz. Lastiklerimiz Goodyear, arkası Michelin yaptık bu arada. Her iki lastiği de test edeceğiz arkadaşlar bu videoda. Evet, dilerseniz oyun ekranımıza geçelim. Motorumuz çalışıyor zaten abi. Tamamdır abi. Tamam. Şu anda Kirkenes madendeyiz arkadaşlar. Bir şey, bir camı açtık abi. Kapat abi. Heh. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoya bir deli bir like atarsanız çok sevinirim. Güzel, deli bir like dediniz zaten, deli bir like olmuyor abi. Deli bir like olsa neyse. Şu herkes şu yokuştan çıkmayı seviyor abi. Ben de bir çıkmayı seviyorum şu yokuştan. İlk önce şu yokuştan çıkalım. E, yolumuzun tadına bakalım abi. Yani bu yokuş gerçekten güzel bir yokuş arkadaşlar. Yani ben tır sürerken genellikle Kirkenes maden yapacağım zaman buradan mutlaka çıkalım abi tırın. Beygiri düştü. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama şu anda yükümüzde arkadaşlar on sekiz ton var. Nostaljik bir tır kullanıyoruz. Belki çıkmayabilir ama biz profesyonel driver sürücüsü olduğumuzdan dolayı bize ne ya çerez çekirdek gelir yani arkadaşlar bu yokuştan çıkmak. Şimdi konumuza gelecek olursak arkadaşlar, Truckers M P'nin on birinci yıl dönümü konvoyu ve on birinci yıl dönümünde yapılan etkinlikler var. Ama bir bakalım bu arada, geçmişimize bir bakalım. Truckers M P'ye bir bakalım. Bu adamlar ne yaptı? Bu adamlar ne hizmet verdi bize? Bir onun sorusuna bir bakalım. Biz bu oyunu oynuyoruz ama bu adamlar ne hizmet veriyor? Ne yapıyor? Bunların bir faaliyetlerini bir kısa bir öz anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu adamlar yaklaşık yani şu, yani kaç yıl boyunca adamlar sürekli bir etkinlik yapıyor. Ve etkinlik yapılan çoğunlukla bazı oyuncularımız seviyor, bazı oyuncularımız sevmiyor. Ama ve lakin Benim bak kaç yıldır TruckersMP'de oynuyorum ve oyuncusuyum, yetkilisi değilim. Oyuncular adına konuşuyorum. on birinci yıl dönümü konvoyunda bu yıl profillerde rozet yok. Göremedim. Ya sürpriz olarak mı verecek TruckersMP ya da vermeyecek. Düşündüm durdum. Abi makaleyi aç okuyun bu arada. Makalede var. Öncekinde yapılan videolarda ben de video çektim bu arada. Yani TruckersMP'nin videoları olsun, yıl dönümü konvoyları olsun. Arkadaşlar daha önceki videolarda, hatta şu an kabak resminde gelmiş olduğu gibi bunların ben etkinliklerinin her şeyini detaylı şekilde sizlere aktarıp sizlere güzel bir video sundum. Ama TruckersMP'de oyuncular genellikle rozet sevdiğinden dolayı, rozete bağlı bir oyuncu olduğundan dolayı, yani on birinci yıl dönümü konvoyuna abi ben rozetle girmek istiyorum ya. Rozet niye verilmiyor? Rozetle ilgili bir şey bahsedilmemiş. Bir Amerikan ve E T S iki'de bir konvoy yapacaklarını duyurdu. üç ile dört Mayıs arasında. Ondan sonraki günde TruckersMP F M radyo gibi bir şey var. Hani adamlar zaten videomu izlerseniz hemen hemen aynı harita bölgesinde hemen hemen aynı şekilde dizayn yapılacağını düşünüyorum bu arada. Bir, sadece atmosfer değişik. O on yazıları on bir olur diye düşünüyorum. Yani Cadılar Bayramı'nda etkinlikte nasıl aynı yerde sadece mekan değiştirmişlerdi. Aynı onun gibi bir şey yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama diğer bir konuya gelecek olursak Free Random sunucuları var. Bu sunucuda kural yok. Ha, argo kelime konuşursunuz, küfürü konuşursunuz, speed hack basarsınız, ad-, adamlar içinden geçersiniz. Bu banlık bir sebep. Yani speed hack hileye girdiğinden dolayı, bilgisayar korsancılığı girdiğinden, girdiğinden dolayı bu şeyler yanlış. Yani adamları çarpabilirsin, uç, e, patlatabilirsin, kafadan girebilirsin yani. Bunda bir sıkıntı yok bu arada arkadaşlar. Admin araçları alıyor. Ben bunun free random sunucularında hatta TruckersMP'de on birinci yıl dönümünü özel, e, kendi haritalarını tasarlayan TruckersMP'de ekip arkadaşlarımızla birlikte ekipteki sizlere yansıtmış olduğumuz admin araçlı konvoyumuzda yapmış bulunmaktayız. Yani daha önceki videolarda hemen hemen aynı harita geleceğini düşünüyorum. Haritalarda değişebilir diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi o-, böyle konu böyle arkadaşlar. Yani başarım rozeti yok. Ya başarım rozeti olmayan bir etkinlikte siz takılır mısınız? Bir soru işareti. Ama başarım rozeti vermeyip, e, orada sağda profillerde böyle küçük bir rozetler var yapmış olduğunuz yıl dönümü konvoyunu. Belki onun oraya gidebilir rozetler. Bilmiyorum yani herhangi bir şekilde TruckersMP'nin yetkilisi varsa etkinlik yöneticilerinden bir, e, TruckersMP'de bir yorumlarda yazarsa çok sevinirim. Şimdi TruckersMP'nin yapmış olduğu bu yıl etkinliklerimizde, etkinliklerde ne faaliyet verdiğini dilerseniz anlatayım bir videoda. Değerli arkadaş, adamlar iki bin yirmi dört yılında zaten biz bunların videosunu çektik. Yani bir önceki videoda Pascal yumurta etkinliği vardı. Şu oyuncu TruckersMP'de bu etkinliği tamamladı. Hatta iki tane ayrı bir rozet kazandılar bu arada. Hem küçük rozetler hem de profillerinizde yansıyabileceğiniz başarım rozeti arkadaşlar. TruckersMP turnuvaları, yani Türk arkadaşları zaten ben bunun canlı yayını ve videosunu yaptım, kapak resminde görmüş olduğunuz gibi. TruckersMP'de bir Türk olarak arkadaşlarımız, yani gönül ister ki birinci olmak ama ikinci oldular maalesef ki arkadaşlar. Buradan selamlar bu arada. Bu TruckersMP turnuvaların özellikle gelinmesini istiyorum arkadaşlar. Yani Türk arkadaşlarımız gözü, gözüksün. TruckersMP, daha demin bahsettiğim gibi TruckersMP'de Cadılar Bayramı etkinliği arkadaşlar. Yani Cadılar Bayramı gerçekten güzel bir etkinlikti arkadaşlar. Yeni dorseler taşıdık. beş tane dorse taşıdık arkadaşlar. Oyuncularımız başarım rozeti kazandı. Bu etkinlikler güzel etkinlikler yani. Her babanın harcı değil yani bu etkinlikleri yapmak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sonra öne çıkan etkinlikte benim en çok bu yıl ama bu yıl en çok zevk aldığım etkinlik Alp Dağlar etkinlik. Yani ben bununla ilgili abi bölüm bölüm çektim. Çok güzel bir etkinlik oldu. Yani ağır tonajla taşıdık, bıraktık ağır tonajı, kapalı dorse aldık, lowbed dorse aldık. Böyle tüm dorseleri deneye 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 o yolu keyfini çıkardık bu arada. Yani ben gerçekten keyif çıkardım ve mutlu da oldum. Hani böyle etkinliklerin aynı bu tarz Alp Dağları etkinlikleri gibi gelmesini ben çok severim ve oyuncular adında da konuşuyorum. Oyuncular da sevdi, sevdiğini söylüyor bu arada. Çoğunlukla herkes mutlu oraya giden. Bayağı da keyif aldılar bu arada. Ama bir etkinlik yapılınca arkadaşlar, e, siz de görmüşsünüzdür. Yani o başından sona kadar değiller. Başından ortasına kadar TruckersMP yetkilileri duruyor. Yani orada bir yol kapama trafiği falan oldu son an, son demlerde böyle kapanma durumları ama yine tadımızı aldık yani, keyfini baya baya çıkardık. Ondan sonra arkadaşlar gelelim konu Noel konvoyu. TruckersMP'nin yılbaşı etkinliklerinde yapmış olduğu Noel konvoyu arkadaşlar. Bunun ben canlı yayınını yaptım. E, gerçekten güzel oldu bu arada. E, keyif de aldım arkadaşlar yani Noel konvoyuna. Noel konvoyu fazla şey değil ama yine de keyifli oluyor arkadaşlar. Yani böyle TruckersMP'nin yapmış olduğu faaliyetler böyle arkadaşlar. Yani her yıl düzenler, yani her yıl tekrarlanır. Ama yapılması lazım mıydı? Bu rozet işi benim kafama takıldı. Şimdi makale okuyorum. Rozetle ilgili bir şey dememişler. Ya bu beni çıldırttı. Bu beni ne bileyim hayal kırıklığına uğradı. Kardeşim ben oyuncu başarım rozeti dorse taşımak istiyorum etkinlik alanına. Neden başarım rozeti yapılmamış, konuşulmamış? Acaba bunu sonradan mı diyecekler? Herhangi bir şey göremedim. Bu arada ben de atlamış olabilirim belki. Okuya, o, okuduğum kelimelerle belki atlamış da bir kelime olabilirim. Kirkenes zaten burası değişti biliyorsunuz. Hemen konuyu değiştirmem peki. <laughs> Güzel de oldu bu arada bu yol.
Öyle arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin, yorumlarda buluşalım. Yani yorumlarda buluşmadığımız kadarıyla birbirimizi anlayamayız. Sizin de düşünceniz varsa efendim edeyim belirtin. Zaten bu videoların böyle beğeni like atarsanız arkadaşlar yani kanal keşfete düşer. Ya keşfete düştüğünden dolayı bazı yüksek kademeli arkadaşlarımızın ana sayfasına düşer YouTube'da. TruckersMP'de belki bayağı bir e, TruckersMP'nin yöneticisini izler. Belki bu duruma el atar. Belki başarım rozeti verir oyunculara. Der ki şöyle böyle bir başarım rozeti verilecek. beş tane yük taşıyacaksınız. TruckersMP on birinci yıl dönümü bir rozeti çıkar. Bakalım. Herhangi bir şey denilmemiş ama ya. Ben baktım da tekrardan da yok. Sonra bu yıl yapılmış olan faaliyetlerde arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar TruckersMP'nin tab ayarı kuş çıkana kadar anlatayım ben. Bu nostaljiktir çıkmıyor abi. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu TruckersMP'nin tab arayüzü. Tab arayüzünde arkadaşlar arkadaşlarımızın ne tagı rankı vardı TruckersMP'de. Efendim edeyim ne rütbesi vardı, burada gözükmüyordu. Yani bu adam patron üyelik almış mesela, patron üyelik gözükmüyor. Arkamdaki mesela TruckersMP yetkilisi, tabımda mesela üç kişi var. TruckersMP yetkilisi. Ee, burada isim gözükmüyor mesela. Orada yetkili bir kadronun tab'dan ismi gözüküyor arkadaşlar artık. Ve patron üyelikte açan yani abone olan e, direkt gösteriyor. Keşke bir örnek olsaydı iyi olurdu. Gunner Justin olsaydı gösterirdim de yok arkadaşlar yanımda kimse. Öyle yani tab arayüzü değişti ama ben tekrardan diyorum tab'ın arayüzü değişmesi değil, tab'ın komple değişmesi lazım. Şuradaki eski ayarlar tekrar var. Bak yine arayüz. Buradaki arayüz de değişse çok güzel olur ya. Ama maalesef aşina olduğumuz TruckersMP. Ama daha güzel yerlere gelir ümidiyle diyor, düşünüyorum. İnşallah güzel yerlere gelir abi. Güzel başarımlar atar abi. Öyle. Yani bunları TruckersMP forum sayfalarında buluşalım arkadaşlar. Hani arkadaşlarımız konu açıyor bu başarım rozetiyle ilgili. Destek verelim. Şimdi biz destek vermezsek TruckersMP forum sayfasında adamlar da diyecek ki oyuncular herhalde istemiyor gibi düşünür. O yüzden destek her zaman daha önemli. Gelin buluşalım. Benim dorse kapağı da açık unutmuş bak. Muhabbete daldık, dorse kapağı açık unuttuk yani. Kirkenes'ten daha buraya kadar açık şekilde kapağı geldi. Yapılır mı bu usta ya? Bu arada dorse plakamızda Türk bayrağı. Ayıkalım bu arada arkadaşlar. Lan ben ne gidiyorum dağa tepeye. Arkamdaki yabancı da yiyeliyor bu arada. Vay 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 vay. Bu kadar arkadaşlar. TruckersMP ile ilgili benim diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ah be, sağdan gitsek daha iyi. Sağdaki yol daha güzeldi. Bu arada Kirke, e, Kirkenes'te promods haritası ile ilgili nasıl girebileceğini bilmeyen arkadaşlarımız için TruckersMP'ye arkadaşlar promods'u yüklemeniz lazım. Kaç tane? on bir tane dosya mı lazım? Onu da bilmiyorum. Tüm harita D L C'niz eksiksiz olmalı arkadaşlar. Adam benden hızlı çıktı baksana. Ey yavrum benim be. Nasıl gidiyor? Tabii nostaljiktir abi. Yavaş gittiğimizden dolayı adam dayanamadı, solladı sağdan. Abi acelenle ileride duracağız zaten ya. Adam demek ki malı geç bırakacak. Malı geç bıraktı.
Abi uzun zamandır video çekmiyor, çekmiyordum yani arkadaşlar. Şu promods Kirkenes ilaç gibi geldi ya. Bir de trafik de yok, sakin böyle sessiz, on numara oldu bu arada. Keyif de aldım. Yani izleyenler artık promods demez artık, Duisburg der. <laughs> Tekrardan Kirkenes dersiniz, ben sizi biliyorum arkadaşlar. Videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yükümüzü teslim edelim, bitişe geçelim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Adem Kerim kanalında kalın.